Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle youtubers life oynayacağız arkadaşlar. Yani YouTube simülatörü. YouTube simülatörü oynayacağız arkadaşlar bugün. Zaten siz de beni özlemiştiniz. üç gündür video atmıyordum. Bu <clears throat> Bunun şerefine de sizden süper bir like patlaması bekliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman siz de like atıp abone olmadıysanız o zaman oyuna geçelim. Var ya, yıllardır video çekmiyordum arkadaşlar. Yıllar dediğim gündür. Şöyle arkadaşlar, böyle bir oyunumuz var bizim. Bizim böyle bir oyunumuz var. Önce bir uyuyalım arkadaşlar. Kendisi yemek yiyor zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim burada ortağım var. Ortağım, şimdi ortağıma video yap diyeceğim. Video yap ortağım. Şuradan bunu seçelim. Ben daha önce de oynamıştım arkadaşlar. seksen sekiz bin abone olmuştum burada. Burada yani. Yanlış anlamayın, orada değil. Arkadaşlar şu an ben uyuyorum ve ve, ve arkadaşlar şöyle bir hızlandıralım. Şöyle bir hızlandıralım arkadaşlar. Özlemişim video atmayı arkadaşlar ya. Özlemişim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyon altı yüz seksen dokuz bin üç yüz üç izlenmem var. Bu kadar izlenme yani. Yani oyunda diyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın, benim şeyim değil. Ve arkadaşlar ortağım videoyu bitirmiş. Şöyle bir videoyu yükleyelim arkadaşlar. Sizden de süper bir abone ve like patlaması bekliyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle çalışmaya göndereyim onu. Allah. Şöyle ay taşın dedim yanlışlıkla. Hop. Oha arkadaşlar, yüz dolar kazanacağız. yüz dolar. Yuh. yüz dolar kazanacağız. Dolar dolar. Arkadaşlar ama on saatmiş. Çok değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi param çok. dört yüz üç para. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyun tanıtımına gidiyorum herhalde. Oyun tanıtımına gidiyoruz. Oyun tanın tanıtımına. Söyleyemiyorum. Evet arkadaşlar, oyun tanıtımı. Yok, ben söylemeyeyim bir daha bunu ya. Arkadaşlar şimdi oyunu tanıtıyorlar. Şöyle tanıtıyorlar.
Hadi bakalım. Arkadaşlar siz zaten abone olup like atmadıysanız, atmadıysanız hemen like atın ve abone olun. Hemen. Çünkü üç gündür video atmıyorum. Bugün de bugün de bugün de tam tamına iki video atacağım arkadaşlar. Bugün de tam iki video atacağım zaten. Arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Çıkalım, evime gidiyorum lan ben. Eve geri dön diyoruz arkadaşlar. Bir de ben arkadaşlar kendimi geliştirdiğim için burada yani iki tane ev taşındım. Arkadaş bu ne ya? Neyse. Ve seviye atladık. Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Önce bir yemek yiyelim arkadaşlar. Aa, kendisi yiyormuş zaten. Ne yiyor bu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ekmek yiyorum. Yiyorum. Ekmek. Ekmek yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ortağım nerede la? Yukarı gidelim, ortağım yukarıdadır. Arkadaşlar bu arada üst katımız da var oyunda. Aa Allah, alt kata gitti arkadaşım, ben üst kata gittim arkadaşlar ya. Ne oluyor bu oyunda? Neredesin arkadaş? Ya gel sen buraya. Gel sen buraya. Dur, ya da bu sefer de bizim arkadaşlar şöyle bir tamir edelim. Arkadaşlar tamir eden adam geliyor. Alkışlarınızla. Arkadaşlar bilgisayar bozuldu ve tamir ediyor şu an. Bilgisayarla mı uğraşıyor, tamir mi ediyor hiç anlamadım ben. Şöyle basamıyorum. Sen bir git la. Ya basamam arkadaşlar. Neyse şu bir şey gitsin. Ha şimdi bas. Şimdi arkadaşlar video çekiyorum. Arkadaşlar konsol satın almam lazımmış. Ama param var, satın alırım yani. Sıkıntı yok. dört yüz iki param var yani. Sıkıntı yok, alırım. Alırım alırım alırım. Bir dakika şöyle. Alayım arkadaşlar şunu. Alamadım. Arkadaşlar raf, raf dolu. Neden? Neden alamıyorum lan? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar seksen dört bin abonem olmuş. Az önce seksen bindi zaten. Siz baktıysanız. Bu arkadaşım ne yapıyor? Boş boş burada dikiliyor. Oyun oynama. Ay, ben ne yaptım ya? Arkadaşlar konuşuyorum.
Ya ben konuşmak istemiyorum, video yap. Şimdi arkadaşlar bu konsol neden alamıyorum ben bunu? Galiba şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Ya bu ne ne? Ne var? Ne oluyor? Şey. Şu an video yapacağım. Arkadaşlar şunları satacağım. Şöyle satayım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı sattım. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl alacağım ben ya? Arkadaşlar şeyini de alamıyorum ben. Arkadaşlar bunları da alamıyorum.
Serhat Batur Çınar. Bilgisayarını alsana, bilgisayar oyunu.
Ha. Arkadaşlar bilgisayar oyunu alacağım şimdi. Şöyle gidelim. Ama Zink'e gidelim. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Bu iyi. Şimdi arkadaşlar ucuzlarını almam gerekiyor. Ha bu da ucuzmuş. Bir de iyi değil ama. <laughs> Arkadaşlar ben bir tane oyun alsam yeter zaten. İnşallah konsol oyunu değildir arkadaşlar. Aldığımız oyun. Lan konsol oyunu mu o da? Ha arkadaşlar daha gelmedi ya. Hadi gel ya. Ha geldi arkadaşlar. Şöyle aldım. Bir çalışalım önce. yetmiş T L kazansam keşke. Neyse yirmi T L'lik iki saat. Arkadaşlar bu bu şey e, neden şey abi şu oyunu yapalım.
Benim oyunu yapmıştım da diğerini.
Şu oyunu yapalım arkadaşlar. Yapıyorum şu an arkadaşlar. Otomatik diyelim, ileri diyelim. Hadi bakalım. Şu an arkadaşlar yapıyor, oyun oynuyor benim gibi. Benim gibi oyun oynuyor şu an. Ortağım video. Arkadaşlar şu an video video yapıyor şu.
Arkadaşlar yemek yememiz lazım ama video yapıyoruz. Önce bir şu sıraya koyalım yemeği. Arkadaşlar önce bir, arkadaşlar bir hızlandıralım yine.
Sesli ya, sesini çıkıyor.
Arkadaşlar hızlandıralım yine. Ee, şey, şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Sonra yemek yiyeceğiz. Şu an çalışıyor böyle. Kla Şöyle aldım arkadaşlar. Ekmek yiyorum arkadaşlar gene. Ekmek. Şöyle videoyu tamamlamışım. Şöyle videoyu geçelim. Şöyle videoyu yayınla diyelim.
Buna da video
Sonra buna da video yapacağım. Bunu da video yapacağım. Bunu şöyle olsun, şöyle. Bunu da video yaptırttım arkadaşlar. Şöyle otomatik ileri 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 ileri. Burada şu an videosunu çekiyor arkadaşlar. Ya neden kola içiyorsun? Kola, kolayla doyurulur mu kan, karnı ya? Kola içiyor arkadaşlar. Ya kolayla karnı doyurulmaz. Doyurulmaz. Ekmek ye ekmek. Ortamımız bayağı çalışıyor şöyle.
video bitti.
Arkadaşlar video.
Hatta video bitti.
Arkadaşlar altta video bitti. Şimdi şunu şu ortamı çekmiş. Şunu bir şey yapalım. Video yayını diyelim. Şöyle.
Şurası sesi
Arkadaşlar e, şimdi çalışalım önce bir. Çalış. Şöyle. on T L'li çalışacağım arkadaşlar. on, on dolar çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi.
yedi K izlenmişti.
Oha arkadaşlar yirmi yedi K izlenmiş. Yuh. Arkadaşlar yirmi yedi K izlenmiş. Şu an benim.
dokuz dolar.
Oha arkadaşlar yirmi dokuz dolar kazanmış. Aslında buna gerek yok derken ortağım da video göndermiş şimdi. Oha arkadaşlar nasıl doluyor ya? Arkadaşlar.
Ya söylesene lan.
Arkadaşlar videoyu tanıttım şu an. Videoyu tanıttım. Şimdi seksen beş bin abonemiz ol-, olmuş arkadaşlar. Ortağım burada. Sana bir video yaptıralım. Allah ya. Ben hep buna basıp basıp duruyorum ya. Bak şöyle bir şöyle video yap. Tamam. Video yap, video Burada yaptır. Tamam. Hadi yemek yiyelim. Aa yok, yemek yemeye gerek yok aslında. Her yemek yemeye gerek yok. Su içelim arkadaşlar. Su içelim.
Tamam yeter fikri anladınız sanırım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve siz de abone olup like atmadıysanız görüşürüz. Bay bay.